Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından İncirlik Üssü'ne ilişkin bir açıklama geldi geçtiğimiz saat diliminin sonunda. O önemli açıklamanın ayrıntılarını alacağız şimdi Ahmet Yılmaz'dan. Ahmet, nedir ayrıntılar?
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın 1915 olaylarıyla ilgili yaptığı skandal açıklamadan sonra gündeme gelmişti. Adana'daki İncirlik Üssü'ndeki ABD askeri varlığı, bu konu hakkında Milli Savunma Bakanlığı kaynakları tarafından açıklama yapıldı. İncirlik Üssü'ndeki belirli tesislerin kullanımının iki ülke arasında 29 Mart 1980'de imzalanan Savunma ve Ekonomik İşbirliği Anlaşması'na göre yürütüldüğü belirtildi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları tarafından bu anlaşmanın Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti İncirlik'teki Türk Silahlı Kuvvetleri tesislerinde müşterek savunma tedbirlerine katılması için Birleşik Devletler Hükümeti'ne izin verir hükmünü de içerdiğine işaret edildi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları tarafından şu açıklamaya da özellikle vurgu yapıldı. İncirlik Üssü Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait hava kuvvetleri üslerimizden biridir. Türk üssüdür. Üzerindeki tüm tesislerle birlikte mülkiyeti Türkiye Cumhuriyeti'ne aittir ifadeleri kullanıldı. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları tarafından şanlı bayrağımız 24 saat gönderde çekildir ve hiçbir zamanda inmemiştir ifadeleri kullanıldı. Tabi sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne ait askeri unsurlarda değil, başka ülkelerin askeri unsurları da bulunuyor İncirlik Üssü'nde. Bu konuya ilişkin Milli Savunma Bakanlığı kaynakları tarafından İspanya, Katar ve Polonya'ya ait unsurların bulunduğu üsten doğal kararlılık harekatında desteklendiği belirtildi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları İncirlik Üssü'ne ilişkin bu açıklamalarda bulundu diyelim. Sözü size bırakalım.